Ses, görüntü yok. Yüz görünmüyor, sadece ses.
Kim bu?
İstediğiniz gibi hadi aramızı videomuzu yap.
Ali.
Ha?
Bardak al lan.
Kaçtı.
Ali. Kalk lan bardak al lan.
Pamuk. Pamuk. Ha, aa, geldi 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 geldi. Kız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pis pasaklı, kapkara olmuşsun. Hamamda yıkanır mısın?
Ali bakkala çay bardağı alsana bana.
Gel gene söyleme ya.
Abi vallahi aklıma gelmedi hem de şey yapmadım. Al bize ya.
Ben her gidişimde aklımda bakkaldan çıkarken girerken uçuyorum. Pamuk.
Al lan hadi.
Geliyor.
Al, hadi gelin sana vereyim.
Pamuk. Oy oy oy, gözlerim değil ben Pamuk.
Bıktım abi.
Hadi bak ben senin için nerelere gidiyorum.
Kuyruğunu sevsen Pamuk.
İpnelik yapma. Sen benim için bakkala mı gitmeyeceksin?
Abi kendini nokta nerede?
Pamuk.
Senin neredeydi?
Kim ben
Kız.
Ali kaynıyor alttaki ne yapalım?
Tatlılığa bak Allah aşkına, yüzüne bak Allah, mavi gözlü
Alttaki kaynıyor mu?
He.
diyeyim.
Bir tane de gözünü çıkart gözü.
Aa, Pamuk.
Çekeyim geliyor. Sen buraya koyayım, sen buraya.
Soy senin soyu.
Bak bak.
Demek İran kedisi. Pamuk.
Elini çıkarsana.
Ya Allah Allah Allah.
Odun.
Gözlere bak abi. Yani hiç hepimizi artık tanıyor. <laughs> Mesela abi bir paycık atacak bakalım telefonu.
Tamam. Güzel kızım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun benim bebeğim benim? Ha? Ben seni yerim babam. Oh. Gözlerini yerim, burnunu yerim, ağzını yerim.
Dur. Ali şuna bir pamuk da bakayım, sen de saklısın.
Bak alnında böyle nasıl sarılık olacak hani?
Ali bir parmağın değdir burnuna, şu değil. Ali sana bak ters ters bakıyor ya. Ali'ye uyuz oldu Allah ama.
Gürültü, sesten ürküyor, gürültü.
Abi Ali'ye uyuz oldu. Ali'den bekliyor sırayı gelsin ellesin diye. Pamuk. Isır ısır bana. Isır Ali. Pamuk. Isır Ali ısır.
Ay, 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 ay. Ne yapıyor kızım o sana? Isır kızım. Sevmet öyle. Buna zarar gelir diye. Bak hiç hiç hiç. Eyvallah etmeyeceğim buna.
Hadi elimden böyle çayımı tuttum ha.
Pamuk.
Akıllı namıyorum ya.